Hepinize selam arkadaşlar. Bu videoyu hızlıca çekiyorum. Şok oldum. PKX'ye çok güzel 1 liraya bakın bir yani altınla bir altınla satılan böyle kıyafetler var. Hem de bir sürü arkadaşlar. Şimdi yani tam ne dediğimi anlamadınız sanırsam. Oyuna gelince göstereceğim arkadaşlar, şoka gireceksiniz. Oha diyeceksiniz. Bunlar ne kadar güzel diyeceksiniz. Hem de bir altına satılıyor. Yani bir altında bence herkeste vardır. Yani yoksa size görev yapın hemen. Yani genelde hepinizde vardır arkadaşlar yani bir altın. Arkadaşlar o kadar güzel bir şey ki anlatamıyorum şu anda, çok heyecanlıyım. Elim ayağım titriyor şu anda. O kadar güzel eşyalar var ki arkadaşlar ve ben bu eşyaları çok istiyordum. Şimdi kıyafetler arkadaşlar, eşya diyorum yarım saattir. Kıyafet işte. Ay arkadaşlar ya çok heyecanlıyım. Hem de arkadaşlar 1 liraya satılıyor. Ay. Şimdi arkadaşlar PKXD oynuyorum tabii ki. Ve yağmur. Aa, yağmur başlamış. Ha, ben zaten almıştım değil mi, doğru. Arkadaşlar her şey 1 liraya satılıyor. Şimdi ben ilk başta mağazaya gelmiştim. Bu Demon Hunter şeyi var ya, onu alacaktım. Sonra almadım dedim. Almayacağım dedim. Sonra bir aşağı gidiyordum. Oha lan bunları gördüm 3 liraya falan. Aşağı ineyim belki yeni bir şey gelmiştir dedim. Ve bir altınla satılıyor. Bakın. Devamı da var yani. Bir sürü şeyler gelmiş ve arkadaşlar hızlıca alın bence. Çok güzel. Bence hepsini alın. Ben de öyle yapacağım zaten. Ay çok heyecanlıyım. Arkadaşlar ilk başta bu. Ben bunun saçını fazla beğenmiştim. Çok istiyordum ve şimdi buldum ve ağlıyorum arkadaşlar. Alıyorum. Ağlıyorum dedim. Yanlışlıkla alıyorum. Ay çok güzel arkadaşlar. Çok heyecandan konuşamıyorum. Bu da çok güzel. Bu erkeğin saçı bu arada çok güzelmiş. Kıyafet. Üstü falan çok güzel. Bunu da aldım hemen bir altına. Ay çok güzel. Bu da gelmiş. Bu da çok güzel arkadaşlar. Bence artık bu kıyafetler vesaire herkes olacak ve bence artık hiç kimse böyle fakir gibi davranmaz yani. O kadar 1 liralık elmaslar yani altında şey alın işte. Bunlarla. Bu gelmiş ama ben bunu almayacağım. Arkadaşlar ben bunu alacağım. Oha çok güzel. Ben bu güncellemede elmasımı full bitireceğim ben. Altınımı pardon, ay elmas diyorum yarım saat. Harcayacağım ve bitireceğim bence. Çünkü arkadaşlar ben her şeyi alırım bu güncellemede. Bunu bence almaya gerek yok arkadaşlar. Almayacağım. Bunu o kadar da güzel değil. Bunu da almayacağım da şu çok yok ya, almayacağım. Arkadaşlar bu petler geri gelmiş. Bunları alabilirsiniz istiyorsanız.
Arkadaşlar Zeynep'i biliyor musunuz? Zeynep bu gözlükten acayip istiyordu. Diyordu ki ben bu gözlüğü almak istiyorum. Bu gözlüğü almak istiyorum. Çok istiyordum. Ve ben de bunu çok istiyordum. Zeynep bu videoyu izliyorsan bunu al. Evet arkadaşlar Zeynep çok istiyordu bunu. Arkadaşlar çok heyecanlıyım ya. Oha bu çok güzelmiş. Arkadaşlar heyecanla ne dediğimi de bilmiyorum şu an. Hızlı hızlı konuşmaya çalışıyorum. Ben bunu da alacağım. Hem seviye atlamış olurum hem de bir sürü ev hayvanı falan alırım. Almış olurum. Ay çok güzeller. Çok heyecanlıyım. Bir sürü petim oldu. Ev hayvanım yani. Ay param çok az kaldı. Bana göre çok az kaldı ev hayvanım. Bu nasıl arkadaşlar? Arkadaşlar sizce bunu almalı mıyım? 100 elmasa ya. Çok güzel aslında da. Ama bir gün kalmış. Belki geri gelmez. Ben bunu alacağım. Bunu almazsam olmaz. Yani o kadar gelmiş. Belki daha gelmez oyuna. Bunlar da gelmiş de bunları ben hiç almayacağım arkadaşlar. Ben kıyafet vesaire bir şeyleri almayacağım. Geçeceğim direktmen. Bakalım başka yeni bir şey gelmiş mi? Arkadaşlar görünürde yeni bir şey gelmemiş. Ama çok güzel arkadaşlar şeyler aldım. Ve şimdi ben en baştan bakmak istiyorum. Belki yeni bir şeyler gelmiştir. En baştan başlayacağım. Ya son almadığım şu 3 kıyafet kaldı. Bunu da alsam mı almasam mı? Alayım hadi ya. Gördüm o kadar. İçimde kalır dedim ve aldım arkadaşlar. Ay param çok az kaldı. Bana göre arkadaşlar şu an çok az. Aa bak. Şu kemeri çok güzelmiş de. Ben böyle ateşli ateşli bir şeyler giymek istemiyorum. Bunu da isteyenler alabilir bu arada. Ben bunları almayacağım. Sonra böyle şey bunlar var. Ben evimi arkadaşlar fazla önemsemiyorum. Önemsemediğim için almayacağım. Bunlar da varmış. Bu var arkadaşlar. Ben bunu görmüştüm zaten. Evet. Şimdi arkadaşlar kombin yapacağım. Oha şey atladık. Şunları alacağım. Şimdi kombin yapacağım. Ay çok şey oldum bir an. Garip hissettim. Çünkü bu kadar yani mağazadan hiç bu kadar fazla şey almamıştım yani. Çok güzel oldu ya. Ay keşke admin hep böyle şeyler verse ya. Neyse. Şimdi hemen girelim avatarımıza ve yapalım. Ay çok heyecanlı. Ay gözlere bakın, bunlar da gelmiş. Neyse ben gözümü böyle yapacağım.
Bir sürü kostüm falan oldu. Ay çok garip hissediyorum. Hiç böyle bu kadar fazla şey almamıştım. O yüzden biraz kendimi garip hissettim. Yürüyüşüm normal olsun. Ay saçım. Saçımı bu yapacağım artık. Ay bu başımdaki çok kötü, iğrenç. Bunu çıkaracağım. Ay arkadaşlar çok güzeller. Ay ben şu anda nasıl bir kombin yapacağımı hiç bilmiyorum. Hiç bu kadar fazla bir çeşit arasında kalmamıştım arkadaşlar. Bunu mu yapsam? Bunu mu yapsam? Bunu mu yapsam? Ben bunu yapacağım. Bunu yeni aldığım için bunu istiyorum yapmak. Böyle olsun. Altıda bu olsun. Bunu yapacağım. Ayakkabımızı değiştirelim. Bu arada arkadaşlar ben saçımı değiştireceğim şimdi birazdan. Ay arkadaşlar kesin Zeynep böyle bir donup kalacak bu arada. Zeynep o gözlüğü acayip istiyordu. Ay arkadaşlar çok güzel bu gözlük. Bu gözlük benim hayalimdeydi. Ve aldığım için şu an çok mutluyum. Böyle mavi bir ayakkabı giyineceğim arkadaşlar. Aa. Ay bu da çok güzel. Aa bak bu da çok güzel. Arkadaşlar nasıl kombin yaparım hiç bilmiyorum. Ya hiç bu kadar fazla çeşit arasında kalmamıştım. Ve hepsi de çok güzel. Arkadaşlar şimdi şurada düşüp bayılacağım. O kadar güzel eşyalar var ki. Ya arkadaşlar ben bunu yapacağım da başımdaki çok kötü ya. Başımdakini de çıkartamıyorum. Çok kötü ya. Böyle buldum, bunu yapayım. Yok. Şapka olarak bunu böyle koyalım. Ay evet arkadaşlar çok güzel oldu bence. Ya da böyle ters bir şapka mı takak? Arkadaşlar sizce böyle bir bunu mu takalım? Yoksa bunu mu takalım ya? Ben şimdilik bunu takacağım. Bu çok güzel durdu. Ay çıldıracağım şu anda. Yani böyle acaba kreatörler nasıl yapıyor? Ay kreatör iyi ki değilim. Çünkü böyle seçmek çok zor olur yani kreatörler için. Eldiven takmayacağım. Ben hep arkadaşlar eldiven takıyorum. Böyle çok güzel oldu kombin. Aa bu gözlüğüm var. Çıldıracağım. İnşallah Zeynep online'dır şu anda. Bunu düşünüyorum. Ay çok güzel bir şey.
Arkama da ne şey yapsam? Arkama bir şey giymeyeceğim. Ve çok güzel bir kombin oluşturdum. Çok güzel yani. Ben bu arada çok güzel oldu ama biraz sadece ayakkabı biraz uyumsuz kaldı ama bir şey olmaz ondan da. Arkadaşlar herkesin kombinleri biraz garip. Zeynep hala kombinleri. Zeynep bu arada mağazaya girerse ölecek. Çünkü arkadaşlar Zeynep bu gözü çok fazla istediği için. Ay evet çok güzel oldu arkadaşlar. Bence siz de bunları alın. Yani çok güzel eşyalar var. Ben bunu da alacağım ya. İçimde kaldı benim. Bu kızını alacağım ben. İçimde kaldı. Arkadaşlar bayağı bir param gitti ya. Arkadaşlar zaten gidecekmiş. Belki oyuna daha hiç gelmez. Alak ya. Sonra içimde kalacak. Kesinlikle. Bunun eldiveni güzel görünüyor. Ama 100 elmasa yok ya. 100 elmasa değmez. Ben bunu kardeşim hesabından alırım. <laughs> 100 elmasa. Sonra kendime aktarırım ev hayvanlarını. Evet arkadaşlar. Bence siz de bunları alabilirsiniz. Çok güzel. Çok güzel ya. Artık ben çok güzel kombinler yaparım bunlar. Hele de bu gözlüğü asla çıkarmam. Sonsuza dek bu gözlükleyiz. Asla çıkarmayacağım. Neyse arkadaşlar kanalıma abone olduysanız, like attıysanız. Benim videom bugün bu kadardı. Hoşçakalın. Bay bay.